Merhabalar sevgili dostlar. Hadi geçen haftaya yine bir bakalım. Böyle haftalık rutinimizi yapalım. Ben böyle haftalık haberlere bakıyorum. Sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Yani böyle herkes söylüyor da bütün YouTube'la iştigal eden dostlarımız hep söylüyor. Abi lütfen söyle yani like'lamayı unutmayın vesaire vesaire, işte yorum atmayı, nokta bile olsa yorum atsınlar falan diyorlar. Ben biraz utangacım. Öyle beğeniyorsanız like'larsınız, paylaşırsınız, yorum yazarsınız. Sorularınızı yazın bu arada. Bol bol soru yazın ki merak ettiğiniz şeyleri yazın ya da onlara göre ben de cevap veririm inşallah. YouTube videolarını ona göre giderim. Sorulara birebir cevap vermeye zamanım olmayabiliyor çünkü normal iş hayatımda yoğun çünkü. Her neyse geçiyorum. Şimdi geçen hafta bir video yaptım. Bu videoda dedim ki kamyonculara bir vize mi geliyor acaba dedim. Tabii bu Türkiye'yi direkt ilgilendirmiyor. Yani Türkiye'de olabilir mi olmaz mı vesaire diye. Aman Allah'ım, mesaj mesaj üstüne, telefon telefon üstüne. Yani böyle çok komik telefonlar aldım. Hatta ondan sonra bir video daha yaptım. Yani böyle hatta bazı dostlarımız o videoyu gerçek zannetmişler. Aslında o video bir kurgu. Ben kimseyle konuşmuyorum o sırada. Ama son 3-4 gündür konuştuğum konuların toplamı. Yani böyle bir derledim yani kafamda. Çünkü cidden çok komik konuşmalar yaptım. Ya böyle çok büyük girişimci adaylarıyla konuştum. Tabii bu arada o videodan <laughs> sonra bayağı bir şeyler gönderenler oldu. Bir tanesi diyor abi sana kargoyla adresini ver, kargoyla benzin gönderelim. İşte ya Türkiye'den oraya benzin nakliye işine mi girsek? Çünkü benzin bulamıyormuşuz, işte yakıt bulamıyoruz vesaire diye. Kimisi diyor ya lojistik, mesela bir tanesi aradı, Ahmet Beyciğim İngiltere'de lojistik problemi varmış. Tedarik zincirinde bir problem varmış. Bununla ilgili ne yapabiliriz acaba diyor. Sen ne yapacaksın yani? Ya işte kamyon şoförü olarak gelebilir miyim? Tamam onu söyle yani. Kamyon şoförü olarak gelebilmek ayrı. İngiltere'nin tedarik zinciriyle ilgili problemlerine senin çözüm bulabilme kabiliyetin ayrı bir şey. Ne yapacaksın? Ulaştırma Bakanlığı'na mı aday olacaksın İngiltere'nin? Neyse yani aslında şöyle, evet 2-3 gün kadar bir sıkıntı oldu ama şu anda sıkıntı kalmadı. Tabii ki bunlar da büyük devlet, kendilerine göre bir sistemler var. Saçmaladıkları yerler oluyor. Şu anki hükümetin biraz böyle politikaları uzun vadedir. Yani 7-8 senedir bu adamlar hükümette. Ve bir takım hatalar, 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 üstüne pandemi, Brexit falan filan böyle saçmaladıkları noktalar var. Fakat bir şekilde çözüyorlar. Kimse açta açıkta kalmıyor açıkçası. Yani şunları net olarak söyleyeyim. Petrol bulunabiliyor. O ilk zamanlardaki panikten kaynaklandı. Aslında bir önceki videoda da söyledim. İnsanlar panik yapmasa, yani pandeminin ilk zamanlarında da herkes hurra marketlere hücum etti. Ne bitti? Tuvalet kağıdı bitti. Şimdi de bir anda şey oldu. Petrole hücum ettiler. Ben benzin istasyonuna iki defa işte gittiğim zaman sordum.
Benzin istasyonlarında dedim yani ne oluyor bu falan diye. Yok, her şey normal diyor adam. Yani insanlar paniklemese delivery var diyor. Yani şey geliyor, petrol geliyor, tankerler geliyor diyor. Sadece petrol ofisi nedense kimse bilmiyor. Bir sebebi var mutlaka. Petrol ofisi işte yüzde şu kadar istasyonumuzu kapatacağız diye açıklama yaptı. Cuma günü akşam yapmış sanırım. Geçen hafta Cuma. Tabii bir anda onun üzerine bir panik olup insanlar petrol istasyonlarına hücum ediyor. Öyle olunca da cumartesi günü petrol bitiyor. Cumartesi akşam ben de zor zahmet buldum. O videoyu çektikten sonra bir arkadaşım söyledi. Böyle 25-30 dakika dışarıda bir köye gittim. Orada bir petrol istasyonunda kendim buldum ve şu anda da iki arabanın da deposunu fullledim. Valla araba demişken size özellikle İngiltere'de yaşayan dostlarımıza bir uyarı. Burada sigorta, araba sigortaları yani çok çok ciddi. Zaten ben diyorum dünyayı sigortacılar yönetiyor. Yani bütün kanunlar, kurallar, uluslararası bir takım hukuk sigortacılar ve bankacılar üzerine. Yani sigortacılar bankacıların tepesinde hatta. Sigortacılık sistemi üzerine kurulmuş. Bütün nizam, intizam onların üzerine kurulmuş. Yani siz İngiltere'de sigortasız bir iş yapıyorsanız başınıza büyük bir bela aldınız demektir yani. Hele arabayı sigortasız kullanıyorsanız bu direkt yani şeye gidiyor, mahkemeye kadar gidiyor. Ve az önce <laughs> hanımın arabasının sigortasız olduğunu polis yakalayınca öğrenmiş olduk. <laughs> Ve bir şekilde tekrar yenilenir normalde sigorta. Ben bu sene diğer arabanın sigortasının yenilenmesinden dolayı bunun da yenilendiğini düşünerek unutmuşum. Yani tatile gittik vesaire o sırada yaz öncesinde unutmuşum ve sigortasız yakalandık. Ama bir kere daha bir devletin vatandaşıyla olan ilişkisindeki yaklaşımıyla yüzleştim. Yani şimdi polis bizi sigortasız vaziyette yakalamış ve şöyle yakalamış. Sigorta geçeli 5 ay olmuş. 4-5 ay olmuş. Yani ciddi bir şey. Mesela geçen hafta geçmemiş. Ya unutmuşuz ya falan filan modunda değil. Yani 5 ay geçmiş ve benim haberim yok sigortanın geçtiğinden. Oradaki polisler dediler ki ben de yani tabii ne yapacaksın? Özür dilerim dedim. Ya bu çok önemli bir şey. Ben atladım dedim. Biliyorum cezasının da çok olduğunu dedim. Puan da olduğunu her şeyi biliyorum. Okey dedim. Diyecek hiçbir şey yok çünkü. Yani hanımı durdurmuşlar. Arabadan çıkartmışlar. Demişler gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Ben gittim artık oraya. <laughs> Ondan sonra dedim özür dilerim. Benim hatam. Ne yapabiliriz dedim. Dedi ki o zaman şöyle yapalım. Sen dedi hemen şu anda sigortayı al. Seni bırakalım. Yoksa cezaya gidecek dedi. Yani 1 saat 15 dakika sürdü. Hemen sigortayı da alamıyorsun ki öyle telefonla. Bir arkadaşımız sağ olsun yardımcı oldu. Yok kart çekmiyor, yok şöyle, yok böyle derken en sonunda başardık. <laughs> Adamlar sağ olsunlar bizi saldılar. Yani kolaylıkla bıraktılar. Şöyle bir şey olmadı. Adam ha seni yakaladım bilmem ne. Ha yani adam kişisel egosunu orada tatmin etmeye çalışmadı. O benim hoşuma gitti açıkçası. Tabii öyle tipler de olabiliyor. Burada da olabiliyor ama nispeten devletin Halkla olan ilişkisinde bir güven ilişkisi var. Bu güzel bir şey. Ha, Londra'da özellikle yabancıların yoğun olarak yaşadığı bölgelerde böyle bir arabayla yakalansaydık affetmezlerdi. Çünkü orada bu çok suistimal edilen bir şey. Bir takım çeteler, onlar bunlar zaten kaçak arabalarla bilmem ne sigortası kullanıyorlardı geçmişte, şu an nasıl bilmiyorum. Dolayısıyla yakaladılar mı affetmezlerdi. Ama bizim bulunduğumuz bölgede polis bizim halimize baktı. Bu adamlar hani gerçekten unutmuşlar <laughs> yani demiştir adam iyi niyetle. Ve böylelikle büyük bir sıkıntıdan kurtulmuş olduk. Çok şükür. Yani büyük bir anlayışla. Yani ben hani keşke imkan olsa o polislerin böyle badge number'ını alıp işte onlara bir teşekkür, amirlerine teşekkür yazısı göndermek isterdim ama belki de o iyice sıkıntıya da sokabilirdi. Evet, dolayısıyla böyle bir sıkıntıyı atlatmış olduk. İngiltere'de yaşayan dostlarımız dikkat etsinler. Ya haberlere yansıdı. Ronaldo bile petrol alamamış falan. Annem diyor ki oğlum buradan sana diyor peynir, zeytin, un işte bir şeyler gönderelim. Yok anne dedim ya, her şey var ya. Ama haberlerde herhalde Türkiye'de haberlerde böyle aşırı abartılıyor. Ha bak, kim yaptıysa o haberi aylık 80 bin TL'ye kamyon şoförü bulunamıyor. Ya arkadaşım 80 bin TL dediğin ayda 7 bin pound yapıyor yaklaşık. Burada 7 bin pound'a kamyon şoförü arıyorlarsa vallahi gider bizzat ben başvururum ya. Dün Coventry'de bir iş ve işçi bulma kurumu, Job Center gibi bir yere baktım. Orada böyle kocaman yazmışlar. Saatlik ücreti 15.50 ile 20 pound arası. Bu da 2500 ile 3500 pound arası ya da o civarda bir rakama tekabül ediyor. Yani 2750 pound, 3000 pound arası bir rakamda ortalama maaşla çalışabiliyorsun. Ki bu belki gross'tur. Yani gross dediği zaman bunun bir 600-700 pound da düşecek demektir. Yani sana gelecek, eline geçecek ayda 2000 pound'tur. Burada öyle aşırı maaşlar şeyler yüksek anlamına değil. Yani 2000 pound, 20.000 TL çok fazla demeyin. Çünkü buradaki rakamlara göre makul bir rakam. Tabii ki geçinir bir aile o rakamla ama ya öyle ayda 7000 pound'a nerede <laughs> öyle bir şey mi var? Öyle bir iş mi var yani? Ancak yazılımcıysanız, tasarımcıysanız, ciddi bir mesleğiniz varsa ya da yöneticiyseniz, yıllarınız bir işle geçmişte olabilir yani. Ancak öyle bir şey olabilir. Yoksa onun dışında kamyon şoförlerinden belki 4-5 bin sterlin alanlar şöyledir. Uzun yol tır şoförüdür. Adam yılları bu işle geçmiştir. Değerli bir şeyler taşıyordur. Adamın bir takım lisansları, özel lisansları vardır. Vardır da vardır. Ancak öyle. Yani Türkiye'de bu videoları izleyen dostlarımız ya da haberleri görenler öyle fazla heyecanlanmasınlar. Öyle bir şey kolay değil. Vize ile ilgili de bir açıklama yapmadı adamlar. Yani o haberde sadece yurt dışından vize verilecek. 100 bin tane kamyon şoförü alınacak dendi. 3 ay içerisinde. Sonra millet dalga geçti. Muhalefet hükümette dalga geçti. Sen yani Noel öncesi bunu nasıl çözeceksin? Noel için yapıyor bunu. Yani Christmas geliyor zaten, şurada kalmış 2,5 ay. Sen nasıl bunu çözebilirsin diye dalga geçtiler. Tabii ki askerlerden falan şimdi çözüyorlar. Kısa vadede bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
İngiltere'de enerji krizi de büyüyor sevgili dostlar. Şimdi ben Türkiye'deki haberleri de takip ediyorum. Türkiye'deki haberleri yorumlamak istemiyorum. Çünkü onları yorumlarsam biliyorum birileri hemen siyasi bir şeye çekecek. Ben geçenki videoda Türk kamyoncular yok ya gelmesinler falan dedim ya. Türk kamyoncular dedim ya. Oh benim milliyetçiliğimi sorgulayan olmuş. Bunu yazan da Türkçe yazamıyor bu arada. Yani Türkçe yazmayı beceremeyen adam senin içindeki Türk düşmanlığı ortaya çıkmış <laughs> falan diye yazmış. Bir tanesi de demiş Türk düşmanı adı Kiril alfabesiyle yazılı. Mesela böyle tipler var. Şimdi zaten biz sosyal medyada bu videoları yaparken biliyorum zaten saçma sapan adamların saçma sapan yorumlar yapacağını. Ben onları umursasam bu videoları yapar mıyım? Yani adam küfür etmedikçe de onaylıyorum. Normalde onaylamayabilirim. Görmüşsünüzdür yorumlarda. Dolayısıyla ben Türkiye'deki haberlerle buradaki haberleri böyle kıyaslayarak bir takım yorumlara girmemeyi tercih ediyorum. Yani şu an için öyle. Çünkü hemen siyasal bir şeylere çekilebilir. Ama Türkiye'de şu an büyük bir enerji krizinin olduğundan bahsediliyor. Fiyatların yükselmesi, işte dün gaza zam yapıldı vesaire ya. Şu an burada da öyle. Aşırı derecede bir zam yapılıyor. Bakın rakamlar var. 2021'in başından itibaren, dur neredeydi o? 2021'in nerede? Heh, buldum. 2021'in başından itibaren 9 tane enerji dağıtım şirketi iflas etmiş. Yaklaşık 2 milyon kişiyi etkilemiş bu. Ocaktan bu yana, yani bu senenin 2021'in ocağından bu yana %250 artmış gaz rakamları. Yani bizim şu an evde kullandığımız enerji, gaz fiyatları artmış. Ve ortalama 150 sterlinle 185 sterlin arası, 140 sterlinle 185 sterlin arası yıllık faturamıza yansıyacakmış. Bakın 185 sterlin burada büyük para. 185 TL falan değil yani. Hani Türkiye'de kıyaslarken 1'e 1 ile çarpmayın. 1'e 4 falan. 1'e 10 da değil, 12 de değil. 1'e 4, 1'e 5 gibi. Yani biz burada 150 olsa 4 ile çarpsanız 600 TL yıllık en az 600-700 TL bizim faturaya sizin yansımış gibi düşünün Türkiye'de ekstra. Yani İngiltere'de de sadece Eylül ayında gaz fiyatları %35 artmış. Yani büyük bir kriz var burada da. Fakat bu kriz sadece pandemiyle ilgili değil. Geçen sene pandemi, Brexit ve kışın ağır geçmesiyle ilgili olmuş. Yani burada tabii Avrupa'da kış biraz şiddetli geçti. Bir. İkincisi pandemi sebebiyle insanlar evlerindeydi. Daha fazla gaz kullandılar. Ve müthiş derecede bir talep olmuş geçen sene. Talebi karşılayamamışlar. O da tabii bu seneye yansıdı. Yani gaz işte Rusya'dan oradan buradan gaz sağlayan firmalar fiyatları yükseltmişler. Yani şu anda biz de o sıkıntıyı yaşıyoruz. Bu arada <laughs> bir haber dikkatimi çekti. Bak bu haberi de lütfen, bak bundan sonra çok aramayın beni. Bak şimdi söylüyorum, korkuyorum söylerken. İngiltere'de kasap sıkıntısı da baş göstermiş. Yurt dışından 20 bine yakın kasap almayı planlıyorlarmış. Muhtemelen Avrupa'dan alırlar. Hemen öyle vizeler kolay olmaz. Yani eli bıçak tutan herkes abi kasap alıyorlarmış deyip beni aramasın. Kimseyi aramayın. Öyle bir şey vize çıkarsa zaten davulla zurnayla duyururlar. <laughs> Merak etmeyin.
Hükümette şu anda bu tartışılıyormuş hükümet içerisinde. Yani kasap et işte dağıtım sisteminde problem var ve yeterli kasap yokmuş. Kasaplar da dönmüş bayağı Türkiye'ye. Bu arada vergiler de çok arttı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en yüksek seviyedeymiş tüm vergiler. Çünkü devlet kaynaklarını bir şekilde yönetmeye çalışıyor anlaşılan. Ve Avam Kamarası, yani meclisin lideri olan adam Jacob Rees-Mogg diye bir adam hükümeti uyarmış. Bak demiş, bu çok ciddi bir sıkıntıya götürüyor. Halkta böyle bir problem var. Lütfen dikkat et demiş. Bu arada bir teknolojiden bir haber var. Yapay zeka ile hava tahmini. Şimdi İngiltere'de hava tahmini gerçekten önemli. Yani burada herkes sabah, öğle, akşam 3 öğün 5 vakit havaya bakar sürekli. Çünkü dışarı çıkacağın zaman yani yağmur mu değil mi ne olacak ona göre kıyafet, şemsiye ya, çünkü sık sık yani bir yağmur yağar bir güneş açar. Böyle bir hava var özellikle kış aylarında, bahar aylarında. Hatta biz böyle ilk zamanlarda, İngiltere'ye ilk geldiğim zamanlarda bu işin çok <laughs> acemisiyim. Londra'da geziyoruz böyle. Aa, hava güzel böyle. Nasıl bir başlıyor yağmur, biz ıslanıyoruz ama yağmur daha başlarken patır patır milletin şemsiyeleri açılıyor. Lan diyorum bu adamlar nereden biliyor ya bu kadar diye şaşırıyordum. Nereden bilecek adam, bakıyor tabii ki. Hatta evde o zaman da İngiliz ailelerinde kalmıştım bir dönem. Her sabah böyle haberleri takip ederler. Hava durumunu kontrol ederler. İşte her sabah aile, karı koca birbirine bugün hava şöyle olacak, bak öğlen açacak, akşama doğru yağmur gösteriyor falan diye de birbirlerini uyarırlardı. Yani böyle bir şey var. Şimdi gelelim teknoloji haberine. BBC'nin bir haberine göre bu yapay zeka yapmış İngilizler, işte bir İngiliz kurumu ve normal şartlarda en yakın 6 saate kadar tespit edebiliyormuş hava durumunu. Normal şu anki hava durum sistemi 6 saatle 2 hafta arasında. Ama bu sistem yapay zeka 2 saate kadar çok net %89 başarıyla tespit edebiliyormuş. Geçmiş verilere göre, havanın o anki durumuna göre vesaire vesaire. Şimdi bu yapay zeka hayatımıza çok böyle bodozlama giriyor. Yani birçok yerde karşımıza çıkıyor. Şu an beni izlediğiniz YouTube'da bile müthiş derecede bir yapay zeka var arka planda. Ve beni izlemenizi sağlayan algoritma o şekilde çalışıyor. Yani korkutucu. Mesela buradan şeye gelelim. Amazon 20 bin geçici işçi alacakmış İngiltere'de. Şimdi geçici işçi neden? Noel'den dolayı korkuyorlar. Çünkü şöyle bir istatistik vardı. Yıllar önce okumuştum ama hala geçerlidir bu. İngiltere'de, tüm Avrupa'yı da sayabiliriz ama ben İngiltere için söyleyeyim. İngiltere'de sanırım Kasım ayı ve Aralık'ın 15'ine kadar, yani o 45 gün içerisinde olan toplam ticaret hacmi geri kalan tüm yıldan daha fazla. Neredeyse hani ikisi eşit gibi, hatta daha fazla imiş. Dolayısıyla en fazla alışveriş yapılan zaman Kasım ve Aralık ayı. Neden? Çünkü Christmas öncesi insanlar fiyatına bakmaksızın alışveriş yapıyor. Yani öyle enteresan şeyler var. Hatta yıllar önce bir beyefendi bize gelmişti. Siz iyi bir ekip bulabilirsiniz. Bak enteresan bir hikaye anlatayım size. Böyle bir iş modeli. Bu adamın bir parası var. Bir tane adam, şimdi ismini söylemeyelim. Türk buralarda bir iş adamı. Geçmişte işler yapmış, para biriktirmiş falan. Bir şekilde artık nereden buldu parayı bilmiyorum. Yani kazanmış. Bize dedi ki Ahmet Bey, bize bir 20 tane güvenilir adam bulun. İşte biz onlara kredi kartı vereceğiz. Debit kart vereceğiz. Okey. Günlük her birinin hesabına 10 bin, 20 bin sterlin para yükleyeceğiz. Okey. Ne yapacağız? Nintendo Wii var ya, o zamanlar daha yeni çıkmış böyle. Bu dediğim benim 2008 falan. Nintendo Wii, Londra'daki bütün teknoloji marketlerindeki Nintendo Wii'leri toplayacağız. Ne kadar sürecek bu operasyon? 2 hafta. Yani sabahtan çıkacak ekip, 20 kişilik bir ekip. Arabaları olacak, işte toplama merkezleri olacak, kartlarında para olacak. Gidecekler Teknosa gibi işte ne bileyim o tarz marketlere gidecekler. Nintendo Wii var mı? Kaç tane? 5 tane. Hepsini alıyorum. Karttan çek al. Nereye? Amcama hediye, dayıma hediye, çocuklara hediye, yeğenlerime hediye. Okey. Hepsini toplayacaklar. Bu arada dayıma diyorum, boşuna demiyorum. Çünkü Nintendo Wii'ler spor yapabiliyorsun bilmem ne, öyle oyunlar da var yani. Büyükler de oynuyordu. Şu an bilmiyorum, oynuyorlardır herhalde. Ben de yok çünkü bilmiyorum. Her neyse. Ne yapacağız peki dedim ya, mantıklı mı bu iş? Nasıl bir iş planı bu? Dedi ki toplayacağız bütün malları. 2 milyon sterlinlik bir bütçe ayırmış buna adam. 2 milyon sterlin toplayacak. Yani Eylül ve Ekim ayında piyasada şey bitirecek. Nintendo Wii bulamayacaksın sen. Kasım'da da online satışa sunacak. Ne kadar aldı? 100 pound aldı. Ne kadara satıyor? 150 pound'a. Kasım Aralık ayında zaten insanlar birbirlerine, yeğenlerine, çocuklarına hediye aldığı için orada parayı gözü görmüyor artık insanlar. Yani 100 pound'dan 150'ye çıkmış. Piyasa böyle, yapacak bir şey yok. Hiçbir yerde bulamıyor. Nerede buluyor? Bir tane sitede. Aa, Amazon'da da bir hesapta. Aa, burada buldum. Hop 150'ye alıyor. Dolayısıyla adam 2 milyon sterlinini işte 4-5 aylık bir operasyonla 3 milyon sterline çıkartmış olacak. Masrafları da işte 100-200 bin sterlinde bizim ekibe bırakacaktı. Öyle olacaktı. Tabii o sırada 2008'de bir dolar euro paritesinde bir oynama oldu. O yüzden o operasyon anlamsız kaldı. Ama adam bunu Almanya'da yapmış ve para kazanmış bu işten. Bu tabii aslında illegal bir durummuş. Biz de sonradan öğrendik. İyi ki de yapmamışız dedik. Çok şükür. Şimdi bu sebeple Noel öncesi, Christmas öncesi İngiltere'de müthiş bir panik var. Şu an hissediyorum. Haberlere yansıyor vesaire. Çünkü eleman yok. Çünkü büyük bir sıkıntı var. Kebapçılar eleman bulamıyor. Restorancılar, marketçiler, lojistikçiler eleman bulamıyorlar. Sadece şoför değil ki. Çalışan bulamıyorlar. Bir sürü restoran kapanıyor bu yüzden. Otellere gidiyorsun, ekiplerin yarısı gitmiş. Hizmetleri zayıf. Ne bileyim bir restorana gidiyorsun, eleman yok. Kafeye gidiyorsun, eleman yok. Yeterli bir şey yok. Marketlerde hakeza öyle. Bir şeyler aksıyor. Şimdi online alışverişin de en fazla olduğu ülke İngiltere. Oransal olarak Avrupa'da 1 numara, dünyada herhalde 3. numara, 3 numara. Amerika, Çin ve İngiltere'ymiş.
Yani böyle kişisel alışveriş 1800 dolarlarda ya da 1800 sterlinlerde yıllık online alışveriş. İşte Amazon'da burada hızla büyüyor. 10 binden fazla çalışan almış bir sene içerisinde. Şimdi geçici olarak bu 3 ayda çalışmak üzere 20 bin kişi işe alacakmış. Fakat eleman yok. Piyasada çalışacak adam bulamıyorlar. Ne yapıyorlar? Girişte 1000 poundluk bonus <laughs> verecekmiş Amazon. Böyle bir şey. Ve rakamları da yükseltmiş. Asgari ücret rakamlarında birer pound, ikişer pound yükseltmiş. Dolayısıyla 20 bine yakın kişi alacakmış depolarında çalışmak üzere. Çünkü sıkıntı yaşar. Yani paket serviste, kargolamasında vesaire sıkıntı yaşar. Ciddi sıkıntı yaşayacağını düşünüyormuş. Evet, enerji şirketlerindeki sıkıntılardan bahsettik. 9 tane enerji şirketi iflas etmiş son birkaç ay içerisinde. Yani iflasını açıkladılar. Ama enteresan bir haber. Limak var. Limak Holding. Makedonya'da da var. Onların büyük böyle yatırımları var. Limak kimdi ya? Nihat Özdemir miydi? Şu anki herhalde Futbol Federasyonu Başkanı sahibi. Türkiye'de onun enerji şirketi varmış. Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Yalova'da faaliyet gösteren İngiliz şirketler, yatırım şirketi onları satın almış. Bir haber vardır. Bu haber herhalde 2 senede bir düzenli olarak piyasaya çıkıyor. Şimdi İngiltere'nin farelerle bir problemi var. Çünkü İngiltere'de, özellikle Londra'da yer altını oymuş bu adamlar. Yani 1800'lü yıllardan itibaren metro yapmak derdiyle ve kanalizasyon sistemini ta o zamandan planlamışlar. Böyle büyük, hani o filmlerde olur ya Amerika'da, New York kanalizasyon sistemi, insanlar koşar, araba bile girer içine. Burada da nispeten ona benzer bir kanalizasyon sistemi var. Fakat bu kanalizasyon sisteminin efektif olması için, çünkü çok eski bir yapı, yani öyle temizliği bilmem nesi kolay değil. Ben bunu bir uzmandan dinlemiştim yıllar önce. Kanalizasyon sisteminin tıkanmaması için farelere müsaade ediyorlar. Yani farelerin belli bir popülasyonda durmasına müsaade ediyorlar. Sebebi de fareler sürekli hareket ettiği için kanalizasyon sistemi temizliyor. Sürekli bir şey var, yani sirkülasyon var. Tıkanmıyor. Çünkü çok eski bir sistem Londra'daki. Fakat bazen ipin ucunu kaçırıyorlar herhalde. Bu 2 senede bir haber yapılıyor yani, öyle söyleyeyim. Bu haber yapılınca da insanlar hemen pest kontrol dedikleri bu tarz fare, işte haşerat kontrol firmalarına hücum ediyor. Onların da biraz reklam olmuş oluyor. Hop, onlar biraz hem iş yapıyor hem de biraz bir popülasyon kontrol ediliyor anlaşılan. Şu anda da farelerin nüfusunun arttığı, evlere kadar girdiği falan gibi bir şey var, haber var. Bu 2-3 senede bir görürüm ben bu haberi. Çok enteresandır. Şimdi şu haber çok hoşuma gitti, güldüm. Uber var ya, Uber. Şu an Türkiye'de olamayan Uber. Yani Türkiye'de var ama sadece sarı taksiler bizim Sıkıntımız, başımızın belası demeyeyim de yani iyi taksicilere bir şey diyemem ama bak kamyon şoförleri, minibüs şoförleri, taksi şoförleri. Bunlar iyi olanlara sesleniyorum. Ben iyi şoförüm diyorsan kötülerle mücadele et. Çünkü sizler yüzünden çok sıkıntı yaşıyoruz. Geçen İstanbul'da ben gerçekten saatlerce taksi bekledim yani. Benim saatlerime mal oldu. Bir sürü sıkıntı yaşadım. Bir de iğrençler yani içi pis, leş gibi falan filan. Onlardan daha pisini sadece Makedonya'da gördüm. Maalesef öyle yani. Şimdi Türk Uber şoförleri grubu ya da derneği diye bir şey varmış Londra'da. 700 tane üyesi varmış. Bunlar kızmışlar Uber'e. Çünkü Uber ve benzeri Amazon, işte başka ne var öyle? Yani böyle büyük sistemin böyle kendilerini tabiri caizse, hoş bir kelime değil belki ama şu an benim yani açımdan sistemin tanrısı gibi görüyorlar. Mesela Amazon'da bir hesabın var değil mi? Amazon'da sen çalışıyorsun, ne diyorsun? Senin bir ürünün var sattığın. Eğer Amazon benzeri bir ürün satıyorsa seni engelliyor. Eğer bir şeyi beğenmezse tak hesabını kapatıyor. Çünkü o kadar rahatlar ki adam o kadar büyümüş ki artık. Sen ona muhtaçsın. Dünyanın her yerinde Amazon bir numara. Ya şu an Türkiye'de 3. 5. olabilir ama Türkiye'ye girmediği için yani. Türkiye'ye bir girse perişan eder. Amazon sistemi müthiş bir sistemi var ya. Şu an burada görüyoruz. Amazon burada da yoktu. eBay çok güçlüydü. Amazon geldi, silip süpürdü yani. Türkiye'de girdiği zaman ne N11'ler kalır ne şeyler. Yani girdi de tam böyle bir yatırım yaptığı zaman hiçbirisi kalmaz. Amazon sistemi çok güvenilir çünkü. Çok güzel bir sistem var. Fakat bu da onlar da müthiş bir ukalalık yapıyor yani böyle hiç tanımıyorlar. Şimdi Google. Google'ın alternatifi yok ki. Yandex var, o var, bu var ama gerçekten böyle hani tek gücün idare ettiği bir dünyaya doğru gidiyor muyuz diye de endişe etmiyor değil insan. Ha böyle bilim kurgu filmlerinde olur ya, böyle işte elitler, büyük insanlar falan onlar yönetir, diğerleri de aşağıda halk böyle çalışır vesaire, köledir yani. Şimdi oraya doğru tüm dünyanın tek bir güç tarafından idare edildiği bir noktaya doğru gidiyoruz gibi. Bu da Uber de bunlardan bir tanesi. Şimdi Uber'in de büyük bir alternatifi yok. Karşısında bir rakibi yok. Dolayısıyla kafasına göre şoförlere de ceza kesiyor, işte şeye de ceza kesiyor, yolcuya da. Çünkü başka şansın yok. Var da yani Uber kadar büyüğü yok. Bizim Türk Uber Şoförleri Derneği de bunu protesto etmişler. 700 kişi. Ama arkadaşım bu protesto hep böyle davulla zurnayla mı olur ya? Türkiye'den alışmışlar bizim <laughs> sendikacılar gibi. Davulla zurnayla Londra'da protesto etmişler. İşte benim yıllardır yani son 2-3 yıldır daha doğrusu gördüğüm Amazon, Uber, Google, Facebook, Instagram bu tarz firmalara karşı büyük bir öfke birikiyor. Yani bunu mesela herkes ulan şu Amazon'un bir alternatifi olsa oraya geçeceğiz diyorlar. O moddalar şu an herkes. Amazon'daki satıcılar vesaire. Ciddi bir sıkıntı var. Son olarak gördüğüm bir haber. Şimdi bu korona sonrası Efektler şeyler var. Etkileri var korona sonrası. Post-Covid effects diyorlar ya da öyle bir şey semptomları diyorlar. Şimdi bunu ben de koronayı yaşadığım için, bu hastalığı yaşadığım için ailecek çok iyi biliyorum. O yüzden korona yaşayanlara sesleniyorum burada. Mesela birisi korona yaşamış, sonradan yaşadığı sıkıntıları zannediyor ki başka problemler var, büyük problemler var diyor. Bak bir tanesi çok yorgunluk oluyor. Aylarca süren böyle mesela ben 8-10 saat araba kullanırdım, yorulmazdım. Şimdi ikinci, üçüncü saatten sonra bitiyorum. Yani böyle bir yorgunluk bastırıyor. Çok uzun saatler çalışabilirdim. Geç saatlere kadar kitap yazardım. Ne bileyim bir sürü şeyler, araştırmalar yapardım bilgisayar başında. Şimdi yoruluyorum çabuk. Tabii yaşta ilerliyor ama yani bir senede de bu kadar değişmez. Yani 2-3 ay içerisinde değişti hatta. Korona sonrası değişti bu. Sonra nefeste problem. Mesela ilk aylar ben merdiven çıkamıyordum. Yani zorlanıyordum böyle. Buramda bir şey batıyor gibiydi. Böyle sıkıntı oluyordu. Baş ağrısı bende olmadı çok şükür. Karın ağrısı olabiliyormuş. Bir de anksiyete oluşuyormuş. Tabii şimdi bak şimdi ben şu verdiğim, anlattığım, yorumladığım haberlerin bile çoğu olumsuz haberler değil mi? Aslında bunlardan korkmaya gerek yok. Dünya bunları yaşamış. Biz şu anda bir ikinci Dünya Savaşı yaşamıyoruz. Bir Birinci Dünya Savaşı yaşamıyoruz. Bunları da aşar dünya Allah'ın izniyle. Yani ömür varsa dünyanın, kıyamet kopmayacaksa bir şekilde aşacağız. Önemli olan burada kendi ailemizin, çevremizin, yani sağlığı, sıhhati, eğitimi, işte yani bunları düşünmek. Ben açıkçası o moddayım şu anda. Hiç başka bir şey düşünmeye, anksiyeteye düşmeye gerek yok. Yani halimize şükredip, inancımızı sağlam tutup devam etmemiz lazım hayata. Herhalde şu an bu kadar. Herkese İngiltere'den selamlar, sevgiler.